Nevşehir merkeze en yakın Çat beldesinin belediye başkanı İbrahim Ertürk ilginç bir itirafta bulundu. Belediye Başkanı Ertürk'ün bu itirafı dikkat çekici olduğu kadar da düşündürücüydü. Başkan Ertürk, belediyelik olan bir beldeye ilk kez bir valinin gelip aileleri ziyaret ettiğini söylerken geçmişteki valileri de eleştirdi. İşte Başkan Ertürk'ün açıklaması. Çok değerli valimiz Sayın İnci Sezer Becel Hanımefendi bugün kasabamızda bazı aileleri ziyaret etti. Kasabamızda bugüne kadar hiçbir vali gelip aileleri bizzat ziyaret ederek hal hatır sormamıştı. Sayın Valim, bu ziyaretiniz ziyaret ettiğimiz ailelerimizi ve belediye başkanı olarak beni çok mutlu etmiştir. Bu ziyaretlerinizin devam etmesini diler, saygılar sunarım dedi. Vali İnci Sezer Becel aile ziyaretleri kapsamında Nevşehir Çat beldesinde yaşayan Tütün, Dündar ve Yavuz ailelerini ziyaret etti. Vali Becel'e ziyaret kapsamında Çat Belediye Başkanı İbrahim Ertürk eşlik etti. Ziyarette Vali Becel ailelerin taleplerini dinledi.